Burası Karagündüz Mahallesi. İpek yoluna bağlıyız. Ata baba buradayız. Hayvancılık yapıyoruz. Tarımla uğraşıyoruz. Flamingolar beşinci ayın sonunda altıncı ay on gibi gelirler. Güzün on ikinci ayın sonunda göç ederler buradan. Afrika'ya gidiyorlar. Hazar Gölü'ne gidiyorlar. Burada kuluçkaya yatıp yavru çıkardıktan sonra buraya tekrar dönüyorlar. Bazen güzün bunlar göç ediyorlar. Zayıf olanlar oluyor. Bunlar göçe katılamıyor. Göçe katılamadığı için burada kalıyorlar. Bu yıl altı tane kaldı. İkisi herhalde büyük ihtimal ölmüş. Dört tanesi duruyor şu an. Geçen yıl on iki taneydi. Burada besleniyorlar. Aşağı yukarı beş altı ay burada kalıyorlar.
Bir ornitolog olarak baktığımız zaman işte flamingoyu bir serçeden ayırmıyoruz aslında. Çünkü ekosistem içerisinde hepsinin yapmış olduğu bir görev var, bir sorumluluk var. Dolayısıyla biz akademik olarak baktığımızda şu tür şundan daha önemlidir, ekosisteme daha çok katkı sağlar, daha faydalıdır diyemiyoruz. Nasıl diyebiliriz? Sadece popülasyon seviyesinde eğer bir türün sayısı azalmışsa ulusal ve uluslararası anlamda önemlidir diyoruz. Ama ekosisteme katkısı açısından baktığımız zaman hiçbir türün bir diğerinden önemi ya da önceliği yoktur. Onu önce belirtmek isterim. Flamingo da bunlardan birisi. Ee, tek farkı nedir flamingonun? Flamingo gösterişli bir kuştur. Yani görünebilir bir tür olduğu için, e, dikkat çeken bir tür olduğu için ilgi çekiyor. Tek özelliği o. E, güzel, aynı zamanda görsel olarak da güzel bir e, kuş türü. E, o açıdan dikkat çekiyor. E, bununla beraber havzaya baktığımız zaman sadece flamingo değil, yani uluslararası anlamda nesli tehlikede olan türler de olabildiği gibi e, oldukça da fazla sayıda, yani iki yüz ellinin üzerinde kuş türüne sahip bir havzadan bahsediyoruz. Yani bunların dediğim gibi bir kısmı uluslararası anlamda önemli. Yani popülasyon seviyesi düştüğü için, popülasyon sayısı düştüğü için önemli. Yoksa tekrar açıklamakta fayda var. Ekosisteme sunduğu katkı açısından değil. Hepsinin ekosistemde ayrı bir önemi var. Ve bunlar bu şekilde e, o sistemin e, sürdürülebilirliğine katkı sağlıyor. Elbette ki su bizim için önemli bir faktör. Bizim kadar doğadaki canlılar için de önemli. Bunu e, dikkate almamız gerekiyor. E, Evet, bir çekilme söz konusu son yıllarda. Bu çekilme de devam edecek gibi görünüyor.
E, ancak kuşlara nasıl etki ediyor derseniz bunu bir bütün olarak değil de e, tür bazında değerlendirmek gerekiyor. E, çünkü bazı türler, biz şöyle adlandırıyoruz, bazı kuş türleri kıyısal kuş türleridir. E, görsellerde görebilirsiniz, videoda görebilirsiniz. Yani sadece kıyı bandında e, yaşayan canlılardır. Buradan ne yaparlar? Beslenirler. E, kimisi de e, işte sazlık alanlarda e, üreme alanı olarak bu bölgeleri kullanır. Şimdi e, iki taraftan bakmaya çalışalım. Evet, su çekilmesinin yuvaları riske attığı için, yani yuvalar ortaya çıktığı için o bölgede yuva yapan kuşlar için zararlı bir etkisi var. Ama yuva yapmayıp kıyısal bölgeyi, yani suyun kıyısını beslenme için kullanan türlerde bu avantaja dönüşüyor. Niye? Su çekildiği zaman besin alanı açılıyor. E bunlar da zaten kıyısal bölgelerden beslendiği için bu avantaj sağlıyor. Başka bir yerde ürüyor, başka bir yerde yani yuvası var ama beslenme alanı orası. Dolayısıyla bu çekilmeye o taraftan bakmak lazım. Yani e, bütün kuşlar için işte su çekilmesi, Van Gölü'ndeki ya da bir alandaki su çekilmesi kuşlara zarar verdi demek çok radikal bir karardır. Hangi kuş türüne nasıl zarar veriyor ya da hangi kuş türüne nasıl fayda sağlıyor? Bunu tür bazında değerlendirip böyle karar vermek gerekiyor. Van Gölü Havzası'nda olumsuz etkilenen kuş türleri de var. Dediğim gibi yani suyun çekilmesiyle yuva açıkta kaldı. E bu risk oluşturdu. Yumurtalar açılamadı. Kuluçka, başarılı bir kuluçka e, yaşanılamadı. Bundan dolayı kuluçka başarısı ve üreme başarısı düşmüş oldu. Bu türlerde suyun çekilmesini dezavantaj olarak gördük. Ama kıyısal alan kuşlarında e, yaptığımız gözlemlerde bu e, etkinin kısa vadede olumlu olduğunu gördük. Ama tekrar söylüyorum, kısa vade. Dolayısıyla bunun bir diğer handikapı da işte su çekildi, zarar verdi demem e, kısa vadede çok mümkün olmuyor. Bu sonuçları ancak uzun vadede popülasyon sayılarıyla, üreme sayılarıyla, beslenme oranlarıyla kıyaslayıp öyle bir yorumda bulunmamız gerekiyor. Flamingolar filtrasyonla besleniyor. Erçeğin tatlı suyun getirmiş olduğu e, omurgasız canlılar bunları besin teşkil ediyor ve bunlar da filtrasyonla bunları alıyorlar. Dolayısıyla erçekteki göl su, suyu çekildikçe, kıyısal alan açıldıkça tatlı su da daha ileride e, suya karışıyor. Bu da flamingoların uzaklaşması demek. E, dolayısıyla besin e, yayılımla da beraber kayboluyor. Dolayısıyla yeterince besin alamama riski var. E, böyle bir problem var. E, hayvan da besin bulamayınca alternatif alanlar bulmaya çalışıyor.
Ee, yaklaşık havzaya gelen popülasyon hemen hemen aynıdır. Ama işte üçte birlik kısmı bu sene Erçek'e gider, üçte ikilik kısmı havzaya dağılır. Bunu Erçek'te görmeyebiliriz, Dönemeç'te görebiliriz ya da Erciş Çelebi Bağ'da görebiliriz. Yani aradığımız zaman bulabiliriz. Akgöl mesela kurudu biliyorsunuz. E, önceden Akgöl'de de iyi bir popülasyon vardı. E şimdi Akgöl'deki popülasyon yok. E, ne oldu? E, gelmedi mi? Geldi aslında. Geldi ama kimisi Erçek'te kaldı, kimisi Van Gölü Havzasına dağıldı.